Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kedilerimiz için almış olduğumuz yatağımızın kutu açılışını yapayım dedim. Az önce geldi. Bu kalorifere bağlanan bir yatak. Bizim iki tane kedimiz var. Bir tane yatağımız var. Ara sıra tartışıyorlar yatak için. Kargomuz gelirken de şuradan bir parçamız dışarıyı izlemiş. Neyse, hızlıca bir açalım. Daha doğrusu ben de almadım bunu. Kardeşim hediye etti. O göndermiş. Ben de dedim bakalım neymiş ne değilmiş. Şöyle bu şekilde hoş bir rengi var. Sanırım demirleri bundan geçiriyoruz. Bunun içinden geçiriyoruz diye düşünüyorum. Şunları bir dışarıya alayım. Kutunun içinde şöyle talimatları da mevcut. Nasıl kuracağımızı gösteriyor. Bunların demir olması güzel. Plastikler zamanla özelliğini kaybedip kırılabiliyor. Üzerinde kedi varken kırılınca da hoş olmuyor tabii. Kedi zaten küsüyor daha sonra oyuncağa. Tedirgin oluyor bir daha kullanmak için. Burada da var bir kurulum kılavuzumuz. Alt materyali bu şekilde plastikten. Ama öyle kırılacak dandik bir plastik değil. Zaten bizim kedilerimiz 4-5 kilo arasında. Yani bizimkileri taşır. Güzel, plastiği fena değil. Hiç esnemiyor. Kalitesi de fena değil. Kalınlığını şöyle göstereyim size. Yani 2-3 milimi vardır rahat bunun. Daha bile fazla olabilir. Kumpasım olsaydı ölçerdim. Üzerindeki halısı biraz kötü. O da şeyden kötü. Şuralarını kesmişler. Buraları kesildiği için buradaki tüyleri çıkıyor. Şöyle göstereyim. Evet, bu hoş olmamış. Keşke buraları overlock tarzı bir şey yapsalardı da böyle olmasaydı. Evet, halısını beğenmedim. Halısı mı minderi mi diyelim artık ama beğenmedim.
Umarım kediler bunları yalamaz, yemez. Çünkü bayağı çıkıyor. Ben zaten böyle çıkarabildiğim kadarını çıkarırım. Hem ev kirlenmesin, hem kedilerimiz yemesin. Neyse, videoyu burada durduruyorum. Kurulumunu yaparım. Kurulumu yaptıktan sonra size tekrar gösteririm son durumunu. Yatağı kurdum. Zaten basit, 5 dakika bile sürmedi kurmak. Bu şekilde kurulmuş hali. Bir tek minderini sevmedim. Minder mi halı mı artık ne derseniz. O kötü olmuş. Yani çok alelade kesilmiş. O yüzden tiftik çıkarıyor kenarlarından. Yatağın görüntüsü bu şekilde. Şöyle bayağı güç uyguluyorum. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hatta deneyelim. Evet, kalite kontrol ekibimizden Tarçın Bey geldi. Şu an kontrol ediyor. Hoşuna gitmiş gibi duruyor. Böyle gördüğünüz gibi kedim 5 kiloya yakın. Herhangi bir esneme vesaire olmuyor üzerindeyken. Yani fiyatına göre alınabilir. Buradan kardeşime de teşekkür ederim aldığı için. İzlediğiniz için teşekkür ederim.